Ne olur bir özür diyorum, sarmaşık olalım, öpüşme zamanı, kucaklaşma zamanı, düşmanlarınızı mutlu etmeyin, Siyonistleri mutlu etmeyin, Amerika'yı mutlu etmeyin, kahrolası AB'yi mutlu etmeyin ve Müslümanları her fırsatta sırtından hançerleyen yanlış ve sapkın ve sapık oluşumları mutlu etmeyin. Resulullah mutlu olsun, sahabesi mutlu olsun, temiz geçmişimiz mutlu olsun. İncitme yazıktır atanı diyen güzeller mutlu olsun. Biraz da bu mutlu deneyelim. Biz bu kadar samimi iltifatlarla, samimi organizasyonlarla kimsenin ekmeğinden yağ çalmamak, kimsenin ekmeğine yağ sürmemek, yeşil kubbenin altında Hz. Muhammed'i mutlu etmek için, Ehl-i Beyt'i mutlu etmek için, sahabeyi mutlu etmek için, Selahaddin Eyyubi'yi mutlu etmek için, Allah'a ve ahiret güne inanan boynu bükük Filistinli yiğitleri mutlu etmek için, mağdur Suriye'yi mutlu etmek için, bizim Doğu Türkistan'ın mağdurları mutlu etmek için, tüm mazlum ve mağdur coğrafyaları mutlu etmek için bir araya geliyoruz. Bu işin Bismillahıdır daha. Arkası gelecek inşallah. Allah yardım etsin. Çok şey söyleyecek değilim. Bunu Allah biliyor. Çok şey söyleyecek değilim. Size Allah için sevdiğimi söylüyorum. Yetmez mi? Hanımıyla erkeğiyle bu kadar insansınız. Siz bir Türkiye değil, dünyaya yetersiniz. Allah için ayağa kalkın. Allah için ayağa kalkın. Allah için ayağa kalkın ya. Yeter artık ya. Aksa sesleniyor, Arakan sesleniyor, Mağdur Musa sesleniyor. Konuş yiğidim diyor, yaz yiğidim diyor, bir araya gel yiğidim diyor, yardım et yiğidim diyor. Ve omuz omuza gel, savaşalım, beraber gazi, beraber şehit olalım, beraber Hazreti Hamza ile beraber, Seyyid-i Şüheda ile cennete girelim diyor. Hepinizi bu anlamda dertli Muhammed'i derdine ortak olma anlamında ayağa kaldırmaya davet ediyorum. El Fatiha.